كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, malumunuz üzere TikTok diye bir musibet ülkemizin başında dolanıyor. Maalesef giderek de artan bir şekilde, yani bu koronavirüsten daha hızlı şekilde yayılıyor. Ama maalesef yani koronavirüsten ölen şehit olabilir ama bu TikTok belasına bulaşıp da dinini, imanını, edebini, ahlakını, namusunu kaybeden çok oluyor. Evet, maalesef üzülerek söylüyorum. Şimdi çoğu kardeşimiz bununla alakalı bize mesaj atıyor. TikTok'la alakalı sohbet yapın diye, TikTok'la alakalı çok büyük sıkıntılar var diye çok mesajlar geliyor. Şimdi biz bir ara bu TikTok'la alakalı bir hesap açalım dedik. Çünkü dediler ki TikTok tam bir lağım çukuru dediler. Biz dedik hani madem orası bir lağım çukuru, biz dedik sohbet kanalı açalım ki sohbetlerimizi dedik TikTok'a atalım. En azından belki bir iki kişi izler. Tamam mı? Belki dedik namaza başlar, abdeste başlar. Bir TikTok hesabı açtık. Bir yaklaşık bir 10 gün falan, 10 gün diyelim, 10-15 gün, her neyse önemli değil. Sohbet attık. Lakin şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi TikTok'a, şimdi hesabıma giriyorum kardeşim. Şifreyi yazar yazmaz karşında direkt çıplak karılar, kızlar dans etmeye başlıyor. Ya bir değil iki değil kardeşim dedik, hani nereye kadar? Dedik böyle olmayacak. Biz hani milletin ahlakını düzeltince biz yoldan çıkacağız, anladın mı? Sıkıntı orada yani. Dedim ki yapacak bir şey yok. Biz dedik Instagram, Twitter, Facebook, YouTube'dan devam. TikTok dedik bize göre değil. TikTok'tan ayrıldık elhamdülillah. Ama maalesef şu anda TikTok'ta giderek büyüyen sıkıntılar var. Bununla alakalı birkaç örneği maalesef gördüm. Şöyle gördüm. Türbanlılar, sözde türbanlılar, Süslümanlar, bunlar Müslümanlıkla bir alakaları yok. Ben kafir demiyorum ama görünüş olarak, hareket olarak, ahval olarak Müslümanlıkla uzaktan yakından alakası olmayan hanım kardeşler bütün edepsizliklerini, bütün ahlaksızlıklarını resmen piyasaya sunmuşlar. Evet kardeşim. Piyasaya sunmuşlar kendilerini. Hanım abla kapalı, evet. Kapalı, alt taraf daracık. Yani bütün alttaki kıyafet her tarafına yapışmış. Ve dans ediyor. Evet. Ve utanmadan yolun ortasında dans ediyor. Ana caddeye çıkmış türbanlı kadın TikTok çekiyorum diye resmen yolun ana caddede dans ediyor. Şimdi bunu gören İslam düşmanları demiyor mu kardeşim bu kapalıların hepsi böyle diye? He? Demiyor mu bu Müslümanların hepsi böyle diye? E şimdi peki hanım abla sen o haltı yedin. Günaha girdin. Bir de vebale girdin. Niye? Senin yüzünden dediler ki bu Müslümanların hepsi böyle. Senin yüzünden dediler ki bu kapalıların hepsi böyle. Benim anam da kapalı, benim bacım da kapalı. Senin yüzünden benim anama bacıma laf geliyorsa kardeşim ben sana hakkımı helal etmem. Evet, açık konuşuyorum kardeşim. Hepiniz için geçerli. Siz de helal etmeyin kardeşim. Evet. Niye kardeşim ya? Sen edepsizlik yapacaksın diye, sen ahlaksızlık yapacaksın diye, sen İslamiyet'i milletin gözünde küçük düşüreceksin diye kardeşim benim anam bacım niye milletten hakaret etsin ya? Yalan mı kardeşim? Böyle bir saçmalık var mı ya? Yani bu aslında en basiti. Yani TikTok'ta artık iş pornoya kadar gelmiş. Öyle diyorlar. Evet. Millet kardeşim TikTok'ta canlı yayın açıyormuş kardeşim. Canlı yayında artık bilmem neler neler işte anladınız yani, detaylandırmaya gerek yok. Soyunarak kardeşim TikTok'ta canlı yayında kardeşim para kazanıyorlarmış. Yani şimdi bunun sonu gelir mi? Bence gelmez. Daha da kötüye gider. Evet. Niye kardeşim? Şikayet eden yok. Herkes halinden memnun. Evet. Herkes memnun. Adam gözünün ucuyla bakayım derken oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya kardeşim artık bağımlılık haline geliyor bu. Evet kardeşim. Evet. Maalesef görüyoruz kardeşim. Bir ortama giriyorsun herkes böyle. Herkes, kimse kimseyle konuşmuyor artık. İkili diyaloglar tamamen bitti. Herkes böyle kardeşim. Elinde telefon. Kimisi TikTok'ta, kimisi Instagram'da, kimisi Facebook'ta, kimisi YouTube'da. Çocuklar oyun oynuyor. Anne babalar sağda solda her neyse işte neydi belirsiz sitelerde geziyorlar. Allah Celle Celaluhu razı olmadığı bütün işler yapılıyor. Aynı evin içinde yapılıyor bunlar. E peki annelerin babaların görmediği yerlerde neler yapılıyor? Evet. Bak kardeşim en son örneğe geçen ya bu şehitlerimizin olduğu gün kız TikTok'tan canlı yayından kardeşim ana avrat dümdüz gidiyor. Bir de soymuşlar her tarafları meydanda. Nasıl olacak? Niye düzelmez biliyor musunuz kardeşlerim? İzleyicisi var, alıcısı var, alıcısı var. Bak ben sana şunu söylüyorum kardeşim. Sen bu kapıya tezgah aç, gübre sat. Tamam mı? İlla ki alıcısı çıkar. E şimdi sen gübre satıyorsun, alıcısı çıkarsa sen ne yaparsın? Ya bunu alan var kardeşim, ben bundan biraz daha getireyim. Sen biraz daha getirsin, müşteri biraz daha artar. Evet. Sen soyunursun, seni izleyen olur. He sen dersin ki izleyen var, ben biraz daha soyunayım. Ne olur bu sefer kardeşim? İş artık çığırından çıkar. Senin TikTok dediğin şeyin bir porno sitesinden hiçbir farkı kalmaz. Evet. Laflarımızı esirgemiyoruz. Çünkü iş artık oraya gitti. İş raydan maydan çıkmış.
Allah rızası için uyarıyoruz ya. Çoğu kardeşimiz de yine maalesef hemen takva numaralarına bürünüyor. Ben onlara bakmıyorum. Benim hiç onlarla işim yok. Ya senin işin yok da kardeşim. Adamlar profesyonel. Adamlar onları senin gözüne sokuyor. Bak birkaç saniye görsen bile o hafızaya kazınıyor kardeşim. Adam diyor ki namazda diyor 40 sene önce de yolda gördüm kadın aklıma geliyor diyor. Bak 40 sene. İşte şeytan adamın aklına getirir. Senin o TikTok'ta gördüğün birkaç saniyelik. Evet, birkaç saniyelik o görüntü namazda aklına gelir. Bersisa'yı unutmayın arkadaş. Bak Bersisa bir göz bakışı. 200 senelik ibadetler çöpe gitti. Katil oldu. Ne oldu sonra? Müşrik oldu. Şeytana taptı. Sonra ila cehenneme zümera. Bir bakış. Birkaç saniyelik bakış yüzünden 200 senelik abid cehennemin dibine gitti. Ve sen Müslüman neyine güveniyorsun? He? Bana bir şey olmaz. Ben baksam da bir şey olmaz diyor bak. Artık bu hangi boyut bilmiyorum. Ben baksam da bir şey olmaz. Ya şey olman lazım, yumuşak olman lazım. Evet. Yumuşak yani bildiğin yumuşak ya da odun olman lazım. Başka bir şey yok bunun. Yani erkeksen şehvetlenmen lazım. Karşı cinsi gördüğün zaman şehvetlen diye demiyorum kardeşim. Burada test yapmıyoruz yani. Ama ben şehvetlenmiyorum. Ben cinse baksam da şehvetlenmem. Kadın görsem de çıplak görsem bile etkilenmem diyorsan kardeşim sende bir sıkıntı var, git tedavi ol derim ben yani. Ama bakma yani kardeşim. Ha bir daha söylüyorum kardeşim. TikTok kullanan ne kadar bizi izleyen kardeşimiz varsa bak Allah rızası için diyorum. Bir insan bir insana Allah rızası için derse akan sular duruyor kardeşim. Evet. Ben söylüyorum Allah rızası için neye bakarsan bak. Ben sohbete bakıyorum. Bakma kardeşim. Ben işte sadece manzara resimlerine bakıyorum. Misal bakma kardeşim. Ben ezan dinliyorum. Dinleme. Ben Kur'an dinliyorum. Dinleme. TikTok'tan dinleme kardeşim. Evet. TikTok'tan ne ezan dinle, ne Kur'an dinle, ne sohbet dinle. Kapat. Çünkü kardeşim adamlar senin o sohbet arasında yine senin gözüne sokuyorlar. Evet kardeşim. Sen sohbet dinleyeceğim diye. Bir sohbet olur, iki sohbet olur. Şeytan der ki ya sıkıldın artık mübarek. Şöyle bir dolaş bakayım insanlar ne paylaşıyor ya. Ya böyle diyorlar ki bu TikTok'ta çok karı kız varmış ya. Ne kadar pis insanlar ya. Gir şunlara bir lanet et çık bakayım. <laughs> Bak bak ulan bu şeytan var ya, çok şeytan ha. Gidiyor bakayım diyor, ben bu kadına diyor bir beddua edeyim diyor. Allah belanı versin. Oo Allah belanı. Diyor. Tabii böyle başlıyor. Allah belanı versin başlıyor. Allah selamet versin diyor. <laughs> Ondan sonra kardeşim ne oldu? Hemen bir sayfa açayım diyor. Evet kardeşim Allah Allah. Mesajlar geliyor mesajlar. Hey hey. Millet de ben yapıyorum zannediyor ha. Ben ne yapacağım kardeşim? Akşama kadar 1000 tane mesaj geliyor. Ne mesajlar? TikTok'ta yapılan işler.
Bir daha söyleyeyim kardeşim. TikTok aynı bataklık gibidir. Bataklığa adımını atarsın kardeşim. Çırpındıkça içine girersin. İçeride kalırsan kardeşim boğulursun gidersin. Biz Allah rızası için uyuruz. He, bazı kardeşler hafife alıyor. Ya bir şey olmaz, ya bir şey olmaz. İşte böyle hafife alanlar kardeşim en sonunda kardeşim en büyük sıkıntıya düşen insanlara bu hafife alanlar oluyor. Evet. Gerçek Müslümansan kapatacaksın kardeşim. Yok TikTok bana ne kardeşim, kapatacaksın. Instagram kapat kardeşim ya. Ama ben senin sohbetleri izleme beni kardeşim. Beni de izleme. Bozulacaksan, namazı abdesti bırakacaksan beni de izleme. Çünkü Instagram'a giriyorsun. Bilmem ne ön sayfa mı, ana sayfa mı, her neyse kardeşim. Instagram senin orada arada gözüne sokar bir şeyler. He. Eğer baktın böyle bir şey var, kapat kardeşim. Ben Allah rızası için uyarıyorum. İnşallah anladınız.